Değerli izleyiciler, on altı Aralık Salı sabahından hepinize mutlu sabahlar dilerim. Gazete manşetlerine bakacağız. Ülke gündeminde neler var hızlı bir şekilde değerlendireceğiz sevgili Mustafa Yabancı'yla birlikte. Dünün aslında en çok konuşulan konusu şaptı. Pazar gününden başladı bu tartışmalar. Boğaziçi köyünde bir e, ağılın içerisinde büyükbaş hayvanlarda bir şüphelenme vardı. Ancak e, ülkemizde aslında çok uzun yıllardır, dün Tarım Bakanı'nın verdiği bilgiye göre altmış yıldır e, bir şap vakası görülmemişti. E, bununla ilgili pazar günü özellikle Tarım Bakanlığı'nda bir kriz masası oluşturuldu. E, tarım sektörünün tüm paydaşları masadaydı, eczacılar, veterinerler masadaydı ve e, testleme yapıldı. İlk etapta bu hayvanlardan kan örnekleri alındı. E, ülkemizde yapılan testlerde sonuçlar pozitif çıktı ancak e, ilk defa bir test yapıldığı için Türkiye'den de, yani dün bunu Veteriner Hekimler Birliği Başkanı anlattı bizlere, Veteriner Dairesi Müdürü anlattı daha doğrusu. E, İlk defa bir ülkede test yapıldığını bir konuyla ilgili e, Türkiye gibi ya da e, farklı bir ülkeden onaylanmış bir e, klinikte bu testin doğrulaması yapılırmış. Bu nedenle Türkiye'ye gönderiliyor bu testler. Oradan da pozitif çıktıktan sonra dün saat iki sularında, iki iki buçuk sularında bir basın toplantısı düzenlendi Tarım Bakanlığı'nda. E, Tarım Bakanı Hüseyin Çavuş Kelle uzun uzun anlattı ne gibi işlemler yapıldığını, bundan sonra sürecin nasıl işleyeceğini. Şu an için dört hayvanın e, şap hastalığına yakalandığını biliyoruz. Ancak biz de e, yaptığımız araştırmalar diyebilirim. İnternet üzerinden ilk bu hastalığı duyduğumuzda, çünkü bizim de çok bildiğimiz bir hastalık değildi. Evet, Avrupa'da haberlerden görüyorduk şap hastalığı yayılıyor veya Türkiye'de de yayıldığını biliyorduk. Ancak şu an için ülkemizde de var bu hastalık. Çok süratli bir şekilde yayılabiliyor, havayla yayılabiliyor. Ee, özellikle başıboş hayvanlar üzerinden yayılma ihtimali çok yüksek. Ee, araç lastiklerinden yayılabiliyor, herhangi bir yem çuvalının üzerinden yayılabiliyor. Yani e, bir dün şöyle söyleyelim size, dün bir röportaj gerçekleştirdik veteriner hekim Doktor Tayfun Çanakçı'yla. Ee, biz aslında şap hastalığının ne olduğunu anlattı ve sadece hava yoluyla bile veya bir kuş yöntemiyle bile çok süratli bir şekilde yayılabileceğine dikkat çekti. Şu an için aşılama süreci başlayacak. Dün Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hüseyin Çavuş Kelle, Hüseyin Çavuş bunu ifade etmişti. beş yüz bin aşı getiriliyor Türkiye üzerinden. İlk etapta e, büyükbaş hayvanlar aşılanacak ancak şöyle bir strateji izleniyor. Yeni Boğaziçi bölgesinde, Boğaziçi bölgesinde daha doğrusu çıktı bu e, hastalık. İlk etapta Güzelyurt'tan Lefke bölgesine, yani tam ters istikametten başlanacak e, aşılama yapımına. Günde on üç bin gibi bir aşı hedefleniyor yapılmak için. Getirilen aşıların isimlerini de e, belirtmişti Sayın Bakan. Yaklaşık on üç bin aşıyla süratli bir şekilde başlanacağını ifade etti. on üç bin aşı günde yapılacak. Yaklaşık bir, bir haftalık bir süreçte ülkedeki ilk etapta büyükbaş hayvanları e, tamamen e, aşılanacak. Ardından ise küçükbaş hayvanlarla ilgili aşılama süreci başlanacak. Aslında biz elbette şeyi tartışırken, yani ülke hayvanı tartışırken e, özellikle şu soru çok gündeme geldi. Peki şaptan, yani bir şap vakası var artık ülkemizde. Yerli et alabilecek miyiz? Yerli süt tüketebilecek miyiz diye. Dün Tarım Bakanı bu konuda çok net bir açıklama yaptı. E, kesinlikle dedi, bir problem yok. Et ve süt tüketebilirsiniz. Şap hastalığı insana zarar veren bir hasta, yani insana bulaşıcı değildir ama bulaşan hayvan da zaten kesilmeyecek dedi. Ben bunun üzerine hatta özellikle biraz bu konuyu açmasını rica ettim basın toplantısında. Çünkü <coughs> özür dilerim. <clears throat> Bize de gelen tek soru buydu. Yani bu haberleri yaptığımızda artık et alabilecek miyiz, et yiyebilecek miyiz? Tamamen insanların ilk bakış açısı normal vatandaşlar için buydu. Ee, Tarım Bakanı şunu ifade etti. Bir hayvan, şimdi bu bölgede, yani Boğaziçi bölgesi şu an için hayvan e, geçişi kapatıldı. Yani ne hayvan kesilecek ne de o bölgeden bir hayvan çıkartılacak ne de o bölgeye bir hayvan sokulacak. Ama e, diyelim ki farklı bir bölgeye de artık ülke genelinde yayılmaya başladığını varsayarsak ve hayvan kesimi yapılacağı noktada Tarım Bakanı şunu ifade etti. Kesilecek hayvanlar önce mezbahaya gidecek. Mezbahada gerekli veteriner tarafından kontrol edilecek. Bu hayvanlar yani teste tabi tutulacak. O karnelerinin temiz çıkması halinde de kesim işlemi yapılacak diye belirtti. Defa defa vurguladı bunu. Vatandaşımız rahat olsun dedi. Kesinlikle insana zararlayacak, insanı e, İnsan sağlığına zarar verecek hiçbir şey olmayacak dedi. Bu konuda da ısrarlı bir tutumu vardı Sayın Bakan'ın. Ee, bu konuya ilişkin dün, ya bugünkü neredeyse bütün gazetelerin ön sayfasında bu konu var. Alınacak önlemlere dikkat çekiliyor. Özellikle belediyeler de bu konuda ciddi bir inisiyatif üstlenmiş durumda. Bölge belediyelerinde sürekli olarak ağılların giriş ve çıkış noktaları tamamen ilaçlı sularla ya da geçecek araçlar tamamen ilaçlanacak. Bakalım istersen sevgili Mustafa Kıbrıs Gazetesi'ne. Kıbrıs Gazetesi'nin manşetinde bugün şap seferberliği manşetini görüyoruz. iki bin yirmi beşte Türkiye'de ve bazı Avrupa ülkelerinde büyük ve küçükbaş hayvanlarda görülen şap hastalığı Boğaziçi köyünde de tespit edildi. Şap seferberliği denilmiş. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hüseyin Çavuş, ülkede bazı hayvanlarda şap hastalığına rastlandığını ve bu hastalığın yayılmamasına yönelik gerekli tüm tedbirlerin alındığını açıkladı. Çavuş beş yüz bin, beş yüz bin doz aşının ülkeye dün gece geldiğini ve pandemi sürecindeki gibi aşılama sürecinin başlayacağını ifade etti. Ee, nasıl geldi sorusu soruldu bakana. Yani e, Sayın Bakan, evet artık geldi, ülkemizde bir şap var ama bu şap hastalığı nasıl geldi diye sordu. O da aslında çok uzun uzun cevapladı bunu. Dedi ki bir lastikle de gelmiş olabilir, yem çuvalının üzerinde de gelmiş olabilir. E, hatta Güney Kıbrıs'tan dahi gelebileceği yönünde e, resmi bir açıklama yapılmadı ama e, Hayvancılar Birliği Başkanı Adil Onat bir tek o söyledi. Yarın dedi Güney'den de bu yönde de bir açıklama duyabilirsiniz diye de söyledi. Yani biz dedi saklamıyoruz bunu. Evet, ülkemizde şap hastalığı var. Açık açık açıklıyoruz. Bunu saklamak yerine nasıl mücadele yapacağımıza dikkat çekiyoruz. Şunları söyledi. Virüsün taşınabilir olduğunu ve çok kolay yayıldığını, bu yüzden çok hızlı bir şekilde gereken adımları attıklarını kaydeden Çavuş, hastalığın tespit edildiği bölgede hayvan hareketliliğinin durdurulduğunu, dezenfekte çalışmalarının yapıldığını belirtti. Bakan Çavuş, tarım alanında çalışan tüm araçların ilaçlanmasının mecburi olduğunu vurgulayarak uymayanların da cezalandırılacağını belirtti. Özellikle bir e, süt aracından bahsetti Sayın Bakan. Dedi ki o bölge için bir süt aracı tahsis edildi ve o bölgeye giren tarımsal araçlar kesinlikle artık da dışarıya çıkamayacak. İlk etapta sadece o ağıl karantinaya alındı. üç kilometre çapındaki, yani Akuva'ya kadar uzanan tüm ağıllar karantina e, işlemi görüyor şu an için, yayılmaması için, yani o bölgede tutulması için ciddi bir çaba var diyebilirim. Mesarya Belediye Başkanı Ahmet Latif ile Hayvan Üreticileri ve Yetiştiricileri Birliği Başkanı Adil Onalt bir araya gelerek alınacak tedbirleri masaya yatırırken Lefkoşa Belediyesi, Gönyeli Belediyesi, Güzelyurt Belediyesi, Girne Belediyesi, Lapta Alsancak, Tatlısu, e, devam edelim. Yani Karpaz Belediyesi, Doğu Mesarya vesaire hepsi aslında kendi bölgelerinde ciddi bir önlem aldı. Yani fotoğraflarla da desteklenmiş Kıbrıs Gazetesi'nin İskele Belediyesi'nden bu fotoğraflar. Özellikle tarımsal araçların tamamen lastikleri ilaçlanıyor. Ee, geçişler bir şekilde, yani bu hastalığın o bölgeden yayılmaması için ciddi bir çaba sarf ediliyor diyebilirim. E, aslında yayılsa ne olur? Belki vatandaşlar için kısa vadede bir e, zararı yok ama şöyle bir zararı var bizler için. Yani bu hastalığın özellikle hayvan üzerindeki etkisi hem hayvan sağlığına, yani hayvanın kendi sağlığına ciddi bir zarar veriyor. İşte ağızda bir takım salyalanma veya toynaklarda özellikle bir kızarıklık, şişlik ve topallama gibi rahatsızlıklar veriyor. Ama üretimde de, yani hayvanın süt üretiminde de yarı yarıya yakın bir düşüşe neden oluyor. Aslında bu da hem et yönünden hem de süt yönünden ülke hayvancılık sektörünün yarı yarıya kan kaybetmesi gibi bir durum denilebilir. Özellikle ihracat rakamlarına baktığımızda hellimi, yani süt ve süt ürünlerinin en başta geldiğini de biliyoruz. Veteriner Hekim, Hekimler Birliği dedi ki et ve süt ürünü tüketilmesi açısından risk taşımıyor dedi. Biyologlar Derneği şap hayvanları temas şap hayvanlarla temastan insana da geçebilir. Ben dün Tayfun Bey'e bunu sordum. E, veteriner doktor Tayfun e, Çanakçı, kendisi uzun yıllardır Ankara'da eğitim almış bir hekim kendisi. Ve dedi ki insan için yani nasıl bir etkisi olabilir? Dedi ki yani normal Lefkoşa'daki bir vatandaş için hiçbir tehlike yoktur. Sadece kim için tehlike vardır? Özellikle hayvanın içinde bulunan, yani çiftçilik yapan, hayvancılık yapan kişi işte o koyuna sürekli temas ettiği için, onunla bir arada çok zaman geçirdiği için işte tırnakla deri arasında bir takım kızarıklıklar, el üzerinde sivilce, kızarıklıklar gibi bir takım rahatsızlıklar yaşayabilir diye uyarıda bulundu. Sürmanşetine bakalım Kıbrıs Gazetesi'nin başlık kenarında Türkiye kaynaklı tarım, tarım, turizm ve sanayi hibe programları ile girişimcilik projesine başvurular bugün başlıyor. üç Şubat iki bin yirmi altıya kadar başvuru kabul ediliyor. Yaklaşık yüz altmış milyon T L'lik bir kaynak hazırlandı. Bu kaynakta hem girişimci hem de farklı turizm, işte tarım gibi sektörlerde hibe olarak verilecek. Yani bir projeniz varsa, bir hayaliniz varsa belki siz de buradan yararlanabilirsiniz diyelim. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Türk Dünyası ile İlişkiler Başkanlığı'nca hazırlanan Türk Dünyası Vizyon Belgesi tanıtım programında konuştu. K K T C'nin gözlemci üyeliği genişleme vizyonunun işaretidir dedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Temsilcisi Olgin, Türk ve Rum tarafına göndermelerde bulundu denilmiş, net önerilerle masaya gelin çağrısı var Olgin'in. Liderler teknik ayrıntıları tartışmak zorunda kaldığında siyasi diyaloğun amacı zedeleniyor diyen Olgin, müzakerecilerin masaya net ve uygulanabilir önerilerle gelmesi gerektiğini vurguladı. Olgin, Ocak ayında üçlü toplantı, üçlü toplantıyı olası genişletilmiş Kıbrıs görüşmelerinin üçüncüsü olarak planlıyor diye de belirtilmiş söz konusu haberde. Yeni Düzen Gazetesi'ne bakalım. Yeni Düzen Gazetesi'nin manşetinde de bu şap konusu var.
altmış sene sonra şap vakası, şap alarmı manşetini atmış. Pazar geceden beri özellikle Boğaziçi köyünde girişler çıkışlar ilaçlı sularla, yani ilaçlama yöntemiyle yapılıyor. Tarımsal ilaçların veya farklı bir e, hayvanın, toynaklı hayvan olarak geçiyor aslında. Yani keçi, kuzu, sığır, inek ve e, domuz gibi hayvanlarda e, şap hastalığı süratli bir şekilde yayılıyor. Yani onları etkiliyor daha doğrusu ama farklı hayvanlarda yayabiliyor. E, aslında bunu da söylemekte fayda var. Doktor Tayfun Çanakçı dün şunu söyledi. Yani bu hastalık yayıldığında belki ilaçlamayla, belki farklı nokta, farklı yöntemlerle ülke hayvancısı bir şekilde hayvanını koruyabilecek dedi ama Kıbrıs'a özgü olan muflona dikkat çekti. Muflonların dağda yaşadığına ve e, şap hastalığı yayılmaya başladıktan sonra muflonların da kesinlikle bu hastalıktan etkileneceğini vurguladı. Ancak bu muflonların ilaçlanmasının veya hastalığı kaptıktan sonra bakımının nerede imkansız, neredeyse imkansız olabileceğine dikkat çekti. Bunun da farklı bir felakete neden olabileceğinin uyarısında bulundu. Yani yetkililerin bu alanda da belki ortak bir komiteyle, çünkü Güney Kıbrıs, Trodos eteklerinde yaşıyor bu muflonlar. E, yani ortak bir değer olduğuna dikkat çekiyor. Bu nedenle de e, bu hayvanların da ilaçlanması yönünde ortak bir adım atabileceğini de altını çizdi. Nasıl aktarmış Yeni Düzen Gazetesi? Kıbrıs'ta altmış yıl sonra ilk kez şap hastalığı tespit edildi. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hüseyin Çavuş söz konusu hastalığın Boğaziçi bölgesindeki bir çiftlikte dört hayvanda tespit edildiğini açıkladı. Hastalığın tespit edildiği bölgeyi karantinaya aldık. Hayvan hareketliliğini durdurduk. Giriş çıkışlar polis, sivil savunma ve belediye ekiplerinin kontrolünde yapılıyor. Tüm araçlar ilaçlanıyor. beş yüz bin doz aşı gelmesi bekleniyor. Önce büyük başlar, ardından da küçük başlar açıklanacak. Covid on dokuz pandemi sürecindeki gibi bir süreç bizi bekliyor dedi <coughs> Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hüseyin Çavuş. İnsan sağlığı tehlikede mi başlığını görüyoruz. Bu hastalığın insan sağlığına bir zararı yoktur. Alınan önlemler insan sağlığı değil, hayvan sağlığına yöneliktir. Bulaşı yavaş, bulaşı yavaşlatmak için çalışıyoruz dedi Hüseyin Çavuş Kelle. Özellikle nasıl geldiği noktasında da bir bilgi, yani önlemler noktasında bir bilgi verdi. yedi aydır dedi limanlarda işte Türkiye'den gelen araçlar ilaçlı bir sudan geçirilerek şap hastalığının getirilmemesi, yani havuzlardan geçirilerek özellikle büyük araçların, tırların yedi aydır dedi böyle bir önlemimiz vardı. Ama maalesef geldi. Bu saatten sonra geldikten sonra nasıl mücadele vereceğiz bunu tartışmamız gerekti diyerek de demişti Sayın Bakan. Diyalog gazetesine bakalım.
Diyalog gazetesinin manşetinde hesaplar yapıldı başlığını görüyoruz. Vatandaşların önemli bir kısmı on üçüncü maaşları mutfak ihtiyacı, kıyafet ve sağlık sorunlarına harcayacak denilmiş sevgili Ömer Kadiroğlu'nun haberi. Hükümetin on üçüncü maaşları yirmi beş ve yirmi altı Aralık'ta ödeyeceğine ilişkin açıklaması hem kamu çalışanları hem de emekliler açısından moral kaynağı oldu. Vatandaşlar on üçüncü maaş ödemelerinin devamında duyulan memnuniyeti dile getirirken öncelikli hedeflerini de belirtmeye başladılar. Çarşı esnafı da ay sonuna kadar piyasaya yakacak beş nokta sekiz milyardan pay kapmak için kampanya hazırlığı yapıyor denilmiş. Vatandaşların öncelikli hedeflerinin başında mutfak masraflarının karşılanması geliyor. Çoğu insan evin eksikliklerini gidereceğini söylerken bir kısım insan sağlık sorunlarına harcama yapacağını, kıyafet alışverişi yapacağını belirtiyor denilmiş. Bunun dışında on üçüncü maaşla yurt dışında tatil yapmayı planlayan, planlayanların sayısı yok denilecek kadar az denilmiş. Bir uyuşturucu haberini ön sayfasına taşımış. Uyuşturucu operasyonunda tutuklanan dört zanlıdan biri teminatla serbest kaldı. Turistler cezaevine gönderildi denilmiş. Olgun liderlerin Ocak sonunda yeniden bir araya geleceklerini açıkladı. Beşli konferans hazırlığı denilmiş. Hristodulidis bu kez Fransa Cumhurbaşkanı Macron ile stratejik ortaklık anlaşması imzalıyor, güç topluyor denilmiş. Aslında Güney Kıbrıs bu alanda farklı ülkelerle işbirliği anlaşmaları yapmaya devam ediyor. Fransa ile yapılan anlaşmada da özellikle savunma konusunda bir anlaşma imzalandı. Ekonomi, inovasyon, eğitim ve kültür gibi sektörlerde de işbirliği yapılması planlıyor. Ancak bu aslında yapılan anlaşma belki adayı kapsasa da Güney Kıbrıs'la imzalanıyor. K K T C ise bu durumda çok da bir şey yapamıyor. Muhtemeldir ki bugün Dışişleri Bakanlığı'ndan bir kınama metni de okuruz. Girne Belediye Başkanı Murat Şenkol'un dün bir açıklaması vardı. Murat Şenkol'un ismini kullanarak sosyal medya üzerinden bir yardım talep ediyorlarmış. Ee, o da sakın inanmayın diye bir paylaşım yaptı. Ben değilim dedi. İsmimi kullanıyorlar. Sizi de aradılarsa dikkatli olun diyelim. Ve geçelim Halkın Sesi gazetesine. Halkın Sesi gazetesinde aslında rakamlar var. Ee, evet, bir taraftan siyaseti tartışıyoruz, bir taraftan güncel olayları tartışıyoruz ama ticari konuları da ön sayfasına taşımış Halkın Sesi gazetesi dışa bağımlılıkta büyük artış diyor, rakamlarla verileri koymuş ortaya. K K T C'nin Türkiye'ye yönelik ihracatında ciddi oranda artış yaşandı. K K T C'nin Türkiye'ye sattığı ürünler bir önceki yıla göre yüzde yirmi bir artarak yetmiş altı milyon dolardan doksan iki milyon dolara çıkmış.
Ama K K T C'nin Türkiye'den yaptığı ithalat da tavan yaptı. K K T C dokuz ayda Türkiye'den bir nokta dokuz milyar dolar ürün alırken bu rakam tüm zamanların en yüksek rekoru olarak görüldü denilmiş. Yani doksan iki milyon milyon dolarlık mal sattık, bir nokta dokuz milyar dolarlık ise mal satın aldık. Öte yandan K K T C'nin iki bin yirmi dörtteki dış ticaret açığı önceki yıla oranla yüzde yirmi beş arttı. iki bin yirmi dörtte dış ticaret açığı üç milyar dolara ulaştı denilmiş. Güney Kıbrıs Fransa işbirliği güçlendiriliyor haberinde görüyoruz. Halkın Sesi gazetesinin sürmanşetinde bir diğer sürmanşet ise Rumlardan gerilim adımı, gerilim adımı denilmiş. Rum tarafı Sırbistan'dan tedarik edilen Tamnava roket atar sisteminin testlerini yaptı denilmiş. Dün Rum basında da geniş çaplı yer aldı söz konusu haber. Vatan Gazetesi'ne bakalım. <clears throat> Vatan Gazetesi'nin ön sayfasında da şap hastalığı konusunu görüyoruz. İnsanlara değil hayvana zararlıdır başlığıyla aktarılmış haberin detayları. L T B İMO işbirliğinde yapılan İMO Anı Parkı açıldı. Lefkoşa Türk Belediyesi ile İnşaat Mühendisleri Odası işbirliğinde Ortaköy Doktor Remzi Görnet Sokak'ta yapımı tamamlanan İMO Anı Parkı hizmete açıktı. Parkta merhum İMO üyeleriyle altı Şubat depreminde hayatını kaybeden şampiyon meleklerin anısına oluşturulan anıtta yer alıyor denilmiş. Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası dün bir tabut kaldırdı. Artık gemi yüzmüyor, gemi batmak üzere. Başbakanlık önünde bir eylem gerçekleştirildi. Selma Eylem'in açıklaması bunlar. Boş bir, boş bir tabut götürüldü eyleme. Selma Eylem de dedi ki artık gemi yüzmüyor, gemi batmak üzere. Aynı zamanda da istifa çağrısı yapıldı. Esnaf ve Zanaatkarlar Odası'nın açıklaması var. Esnafta para kalmadı, bu düzen böyle gitmez deniliyor. Odadan yapılan açıklamada esnafta para kalmadı, bu düzenin böyle gitmeyeceği belirtildi. Yazılı açıklamada asgari ücret arttırılmış gibi yapılacağını ancak vergiyle, fonla, harçla, gümrükle ver-, verilenin geri alınması için çalışılacağını savunan Kıtso, bunun ayağa kurşun sıkmak olduğu uyarısında bulundu denilmiş. Asgari ücret toplantısı yapılacak. Ee, Sadık Gar <laughs> Sadık Gardiyanoğlu, Oğuzhan Hasipoğlu'nun bir açıklaması vardı bu yönde. on üçüncü maaşlar dediğimiz gibi yirmi altı Aralık'ta ödenecek. Asgari ücret görüşmeleri de yirmi altı Aralık'ta başlayacak. Bunun da açıklamasını yapmıştı Oğuzhan Hasipoğlu. Bağımsız Gazete'ye bakalım. Dün Nazar Erişkin'in Güne Dair programına katıldı. Ee, Kıbrıs Türk Tabipler Birliği Başkanı Ceyhun Dalkan'ın açıklaması var. Aslında önemli bir e, açıklama. E, sağlık raporları araştırılmalı başlığıyla ön sayfasına taşımış Bağımsız Gazete. Hüseyin Cahitoğlu ve Fatma Ünal'ın mahkemeye sundukları sağlık raporları ile ilgili Kıbrıs Türk Tabipler Birliği Başkanı Ceyhun Dalkan, bu kişilerin sunduğu sağlık raporlarının haklı mı, haksız mı olduğu araştırılması gereken bir konudur. Kamuoyunda bu yönde ciddi bir şüphe var denilmiş. Evet, aslında bu şüphe oluşuyor çünkü özellikle e, kamunun üst kademelerinde ya da büyük iş insanı da diyebiliriz bunlara. Bu tip insanlar yargılandığında genelde ya bir sağlık problemleri oluyor ya da bu yönde bir rapor temin ediliyor ve bu tutukluk sürelerini normal sıradan vatandaşlar işte hücrelerde geçirirken söz konusu kişiler e, hastanelerde geçiriyor ya da Fatma Ünal'daki konu e, duruşmanın ertelenmesiydi ki yurt dışından tanıklar getirilmişti. Bu da ayrı bir masraf. Bu tanıklar yeniden gönderildi. Ocağın bilmem kaçıydı şimdi hatırlayamıyorum. Yeni yıldan sonra yani bu dava görüşülecek. Ancak Hüseyin Cahitoğlu'nda da yani tutuklandığı günden bir sonraki yani Cuma gününden geçtiğimiz hafta, önceki geçtiğimiz hafta, cum, önceki hafta Cuma gününden beri Hüseyin Cahitoğlu da Nalbantoğlu'nda geçiriyor tutukluluk süresini. Son duruşmada bu yönde yine bir talep vardı. Böbreklerinden rahatsız olduğunu ve bu nedenle soğuk havada rahatsız olduğu belirtilmişti ama belki yani bu isimleri e, tenzih ediyorum. Belki de gerçekten ikisinin sağlık problemi vardı ama nedense hep dediğimiz gibi bu tip isimler geldiğinde hep mahkeme koridorlarında da tartışılıyor bu konu. Neden işte sıradan bir uyuşturucudan gelen ya da farklı bir suçtan gelen de bu tip rahatsızlıklar yokken işte bu tip isimlerde bu tip rahatsızlıklar oluyor diye de tepki gösteriliyor. Bu yönde de Tabipler Birliği'nin açıklaması oldukça yerinde. Kesinlikle bu raporlar kontrol edilmeli. Yorumladığı bakalım. Adnan Çamel günaydın, iyi yayınlar dileklerini iletmiş. Sevgili Adnan Çamel'e de söyleyelim. Sevgili Hüseyin Ekmekçi yarın sabah yeniden Haber Kıbrıs'ta olacak. Kendisi Trabzon'daydı. Yarın sabah sekiz kırk beşte programını yapacak. Sevgili eşim Cem Su günaydın demiş. Sevgili Çise'ye günaydın diyelim. Diva Tolga günaydın, iyi yayınlar dileklerini iletmiş ve Madelin Özgüler günaydın, iyi yayınlar dileklerini iletmiş. Sevgili Madalin'e de günaydın diyelim. Bugünkü programı burada tamamlayalım. Benim yarın sabah programım olmayacak. Hüseyin Cahitoğlu'nun davası var. Lefkoşa Kaza Mahkemesi'nde onu takip edeceğim. Ancak saat sekiz kırk beşte sevgili Hüseyin Ekmekçi yeniden ekranlarda olacak. Perşembe günü yeniden görüşmek üzere.